Merhaba arkadaşlar. Bugün hesabı biz işte. Bizim hesap bok gibi. Hangisi lan, buna mı giriş yapacaktım? 25 tane M15 var. Süleyman kim ya? Buna girelim. Bunda tek bunda cin vardı arkadaşlar. İşte öyle. Bugün sesim boğazım ağrıyor, o yüzden fazla konuşamıyorum. Ne gelmiş lan bana? Lan ücretsiz kutu gelse, üstüne bir pro verse var ya. Ama vermez ya. Biz bunu bir kez aldık. 80 taşımız vardı. Bundan değil, bundan değil, öncekinde. Ya oğlum bunlar ne ya? Görev gelmiş mi arkadaşlar, bir bakalım. Aha. Görevlerdir. Ödüller. Bir tane daha 10 taşımız olsaydı var, ben otomatikman nerede 10 taş, şurada 20 taş veriyor. Şu 30 dakika alacağım, basacağım, bir 6 yazacaklar ya. Nasıl seviniriz. Arkadaşlar durun. Hızlı girip çıkayım. Arkadaşlar kapatmadım. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kardeşlere girdim. Evet arkadaşlar.
Biraz bağır oğlum.
Boğazım ağrıyor. Arkadaşlar be cool. Ses açayım. Be cool.
Hope you like bees.
O kadar değil lan. İşte arkadaşlar be.
Be cool. For the colony. Be cool.
Arkadaşlar önce bak. Bir eksi var ya, kaç eksi veriyor biliyor musun?
Bir 10.
Bir 10. ol, 8 eksi veriyor artık bana. Bir de oynadığında. 25 rütbe yaparsan.
Arkadaşlar bok yedik.
Hiç verdim ya. Bak, bak bu da isimleri göstermiyor.
Arkadaşlar yeni güncelleme geldi artık.
İsimler gözükmüyor. Oğlum bir tanesini tuttursalar ölür şu an.
Bak
Oğlum şey var ya, gelecek yani.
Şöyle bir uy uy uy.
Uy ona da girdi. Ona da girdi. Onu tutsaydı var ya. Şu an ölsek eksi yeriz. 2 eksi. 5 yok.
Aslan. Oradan bir geldi. Hop.
Oy! O gelseydi ben sikiyordum. Tam gel şey diyor öyle.
Burada da.
Gel lan öyle öyle.
Ay dedim lan, o dedi.
Oğlum. O bizi elinde sonunda olacak.
Aha oraya geçti. Bak olur. Bak. Arkadaşlar işte Şelin neredesin?
Bok alır ha.
Şelin buradasın. Şelin göster kendini bebeğim.
Ah ah.
Vurdum seni. Bunu da tuttun. Biliyorsun. Yiyeceksin çok güzel.
Oğlum gerizekalı mı lan o? Ya üf can dolduruyor piç ya. Ay! Aa bak gene koydu.
Mind your own beeswax.
Ay 60 canına bak. Ay ay ay. Öleceğiz oğlum öleceğiz.
Hayır ya. Bir tane daha vursaydım ölüyordu ya.
O canını azaldık yani.
Arkadaşlar hayvan kadar istiyorum bu maç kaybederse. Onun için like atın arkadaşlar. Bak artık bak.
Like.
Aha. Hı. Bak ikinci olunca kaç artı veriyor? 8 artı verince şimdi 7 artı veriyor. Düşüyor tabi.
Arkadaşlar Tomar 3 ve 7703. Bir de muhteşem oyun. Bunu koyun vallahi size karakter veriyor. Karakter çıkıyor işte öyle yapınca.
Abone olan anasını sikeyim.
Olur.
Abone olmayın anasını siker. Ama şaka yaptım.
Buraları kes ha.
Şaka yaptım oğlum gerizekalı. Oğlum bu haritayı kim yaptı lan, bok gibi yapmış.
Hop oy. Hop. Hop, içinden geçiyor lan.
Nasıl koydu?
Arkadaşlar görüyorsun bakın. Ne kadar salak bir oyun. Duvar taşın arkasından geçiyor.
Estağfurullah ay ben böyle oyun. Arkadaşlar niye like atmıyorsunuz lan? Allah Allah.
Allah.
Aa ben de onu orada sandım. Tövbe estağfurullah. Değdim yok.
Ay değdi mi?
Yok lan değmemiş.
Ama orada biri var. Hop, yok.
Bize değiyormuş.
Ay.
Ananı verdim, ananı verdim, ananı verdim. Boku yedim.
Aha.
Aha bu da geldi. Şimdi buradan kurtulursak Nobel ödülü alacağız. Aa! Arkadaşlar gördünüz.
Adam bizi sikiyordu, son anda amına kaldık.
<laughs> Adam.
Dördüncü olunca artı 4 veriyor lan.
Evet.
Artı 5 veriyor diyor.
İkinci olursak artı 2 veriyor. Ay artı 8 veriyor.
Ya artı 8 veriyor.
Ay 7 veriyor işte. İkinci olursak artı 8 veriyor. Birinci olursak 9 artı veriyor.
Davut.
Ya gerçek abi doğru.
Sen bir ya.
Aa vallahi doğru. Doğru.
Sor.
Krova sakın da almayacaksın değil mi? Kesinlikle Krova da almayacaksın çünkü Krova hepimizi sikey. Sikey sikey çoğaltır. Lan gerideki kaçsana.
Bakın arkadaşlar kaç eksi ya. Ya 5.
Dokuzuncu ol.
Aa bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet arkadaşlar işte. 8 eksi böyle veriyor işte.
Ay. 18 eksi mi?
What a fascinating bio.
<laughs> Gördünüz mü?
Sana yine vuracaktım ama 8 eksi gördükten sonra bence o sana vurdu.
<laughs> Yani
Bir sus lan sen de. Salak salak konuşuyorsun.
Davut'a soktular.
Sikerim ben ananı. Bu.
Ospu.
8 eksiyle Davut'u dövmüşler.
Anita.
Davut'u hamile bıraktılar. Anne o canlı mıydı? Ben ölmüş bir piç gördüm orada. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Toplamda 16 eksi yedin şu an.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir like atın ya. Ya şu orospu çocukları bir yere pusuyor var ya, hiç sevmiyorum ya.
Arkadaşlar.
Şu arkadaşlar yani.
Ama Spike'ın kostümü efsane lan mi?
Oğlum şu Edgar gitsin. Aa.
Ananı sikeyim.
More annoying.
Ananı sikeyim.
Aha şuradan.
Babanı sikeyim.
Oğlum oradan.
Ve. Ananı sikeyim.
Ay ölüyordum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Gene bana sen Edgar.
Seni sikerim.
Oğlum orada her yerde Edgar. Hop.
Bak buradan kurtulursam Nobel ödülü alacağız.
Be more annoying.
Oy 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 o nasıl yedir?
Az siktir ya. O niye değmedi? Aa, Leon var Leon.
Nasıl?
Salak.
Oha oğlum bu ne? Doğru girdi anasını satayım. İşte arkadaşlar video böyleydi arkadaşlar.
Oğlum daha çok
8 eksi veriyor artık. Sakın yükseltmeyin. Yükseltmeyin.